Merhaba, ben Seray Yiğit. Bugünkü videomun konusu hayatımızdaki birlerin ve sıfırların önemi. bin dokuz yüz seksen iki yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliğinde okuyan ikinci sınıf öğrenciler hocalarını beklerken sınıftan bir hayli ses geliyormuş. Böyle kahkaha sesleri, bağırışma, çağrışma sesleri. Matematik hocaları birazcık sinirliymiş ve sınıfa girdiğinde şöyle sert bir bakış atarak kürsüye geçmiş. Ardından tahtaya kocaman bir bir rakamı çizmiş ve sınıfa dönüp arkadaşlar bu bir sizlerin kişiliğidir demiş. Ardından yanına kocaman bir sıfır çizerek bu sıfır sizin başarınızdır. Sizi birken on yapar demiş. Ardından tahtaya sıfırları çizmeye devam etmiş. Bu sizin disiplininizdir. Bu sıfır sizin sevginizdir. Bu sıfır sizin kariyerinizdir. Bu sıfırlar artarak devam eder. Ancak eğer kişiliğiniz yoksa siz hiçsinizdir demiş. Benim de videomun konusu işte bu birler ve sıfırlar. Yani bizim kişiliğimiz ve yeterliliğimiz. Her birimiz doğduğumuzda kocaman bir birle doğarız. Ancak ailemiz zenginse yanımıza baştan daha doğuşta bir sıfır daha eklenir. Sonra iyi okullarda okuruz, tekrardan sıfır eklenir. Sonra iyi üniversiteler, sıfırımız artar. Sonrasında iyi bir meslek, sıfırımız artar. Bu sıfırlar bizim her kazandığımız yeterlilikte artarak devam eder. Bazen azalabilirler, bazen arta arta devam ederler. Bu yeterliliğinize göre size davranan insanlar karşınıza eminim çıkmıştır. Ben bir holdingde çalışıyorum ve, e, bazı insanları görüyorum ki sen uzman yardımcısıysan eğer sana ona göre davranıyor ama bir direktörsen ona göre davranıyor. Neden? Çünkü bu insan senin bu sıfırlarının ne kadar bol olduğuna dikkat ediyor. Eğer senin sıfırların bolsa diyor ki bununla arkadaşlık edebilirim. Bu çok yeterli bir insan. Ancak şu baştaki birin biz kıymetini bilmiyoruz. Bu bir bizim kişiliğimizi temsil ediyor. Bu biri o hoca ne yapmıştı? Silmişti ve ne demişti bize? Eğer bu bir yoksa başında bu sıfırların senin için hiçbir önemi yoktur. Ben de bu videoda bunun altını çizmek istiyorum sizlere. Bizler bu sıfırları arttırıp azaltabiliriz. İşte bazıları zenginliğe çok önem verir. İşte bilmem şu çantamdan beş tane varsa kendini daha yeterli hisseder. O kişiliğini unutur. O böyle yeterlilikle yola çıkar. Yeterliliğiyle kendini var olduğunu sanır. Ancak böyle olmadığını, bu sıfırların bir anda nasıl silindiğini çok güzel bir hikayeyle anlatacağım sizlere. Turyapit adını hiç duydunuz mu?
Turia Pitt iki bin on bir yılında çok ünlü, gencecik, çok güzel bir atletti. Daha yirmi dört yaşında ve maden mühendisiydi kendisi. iki bin on bir yılında o sıfırlarını bir anda kaybedecek bir olay yaşadı ve yangında kaldı arkadaşlar. Yangında Turia Pitt mahsur kaldı. Çalılıkların arasında yangınla mücadele etti ve onu ekipler kurtardığında vücudunun yüzde altmış beşini kaybetmişti. Yanmıştı derisi. Yedi parmağını kaybetti. O bol sıfırlar, o bol sıfırlı hayat bir anda eksildi. O güzellik gitti, kariyer gitti. Bir anda belki böyle bu kadar bol sıfırlardan yüzlere, onlara düştü. Hayatında o dönem çok yakışıklı bir sevgilisi vardı. İstese eğer Turia Pitt'i bu sıfırlarıyla seven biri olsaydı onu hemen terk edebilirdi. Ancak öyle olmadı. Turia Pitt altı ay hastanede kaldı ve yaklaşık iki yüz ameliyat geçirdi. Eski güzelliğinden eser kalmadı. O sıfırlarla dolu hayatı bir anda gitti. Eğer baştaki biri sağlam olmasaydı Turia Pitt şu anki Turia Pitt olmayacaktı. Ancak o kadınlarda cesaretin simgesi, o başındaki birin sağlam oluşu onu ayakta tuttu. Ve şu an o sıfırlarına tekrar yenilerini ekleyerek hayatına devam ediyor. O dönemki sevgilisiyle şu an birlikteler, iki çocukları var ve sıfırlarıyla sevmediği için, Turia Pitt'i Turia Pitt olduğu için, sevdiği için şu an çok mutlular ve Turia Pitt şu an kapak sayfaları böyle cesaretin sembolü oldu kadınlar için. Bizlere bu yeterliliğimize göre davranan insanlar çevremizde çok bollar. Evet, tabii ki biz yeterliliğimizi arttıracağız ama önce kişiliğimiz sağlam olmalı. Önce kendi değerliliğimizin farkında olmalıyız. Yine böyle bir rivayet var. Sizlere ondan bahsedip videoyu sonlandırmak istiyorum. Çok ünlü, çok popüler, çok iyi bir üniversitede son sınıf öğrencilerine hocaları değişik bir final yapmak istemiş. Ve demiş ki arkadaşlar bugün sizlere beş soru soracağım. İlk dört soru elli puan değerinde olacak. Son soruysa elli puan değerinde. Öğrencileri şaşırmış kalmış. Nasıl yani hocam, son soruyu yapsak biz bu sınavı geçebiliriz öyleyse. Hoca demiş ki sizin için bu yeterliyse, elli puan yeterliyse elbette geçebilirsiniz sınavı. Soruları yavaşça söylemeye başlamış. Birinci soru, ikinci soru, üç ve dört derken öğrenciler heyecanla beşinci soruyu bekliyorlarmış. Çünkü zaten bunlar çok başarılı öğrenciler, başarılı olduğunu da bilen öğrenciler hepsi böyle tebessümle soruları yazmaya devam etmiş. Ardından beşinci soru gelmiş. Hoca beşinci soruyu söylerken öğrencilerin yüzüne bakarak soruyu söylemiş.
dört senedir bu sınıfa girip çıkıyorsunuz. Her sabah sizden önce bu sınıfı temizleyen, siz çıktığınızda arkasını toplayan biri var. Bu görevlinin adı nedir? Herkes şaşırmış. Böyle birbirlerine bakmışlar. Koskoca sınıfta bir kişi hocanın ismini bilmiyormuş. Çünkü onlar o kadar yoğundu ki onun adını duymaya ihtiyaç bile duymadılar. Ne gerek vardı ki? Ancak bizler o değerliliğe, kişiye, kişiliğe önem verseydik, yeterliliğe vermeseydik o kişinin adını bilirdi insanlar. Ancak bu soruyu hiç kimse yapamamış. Tabii dillerden dile yayılan hocanın sorduğu bu soru sayesinde bir gün bu emektar kişi hocanın kapısını çalmış. Hocam, ben size teşekkür etmek istiyorum. Hoca neden demiş? Ben yıllardır bu okulda çalışıyorum ancak son iki senedir herkes benim ismimi biliyor. Bu sizin sayenizde oldu. Bu sizin sorduğunuz sınav sorusu sayesinde oldu ve kendimi çok değerli hissediyorum demiş. Bizler de önce bire değer verip bire yatırım yapmalıyız. Bu videoyu hazırlamamda ilham kaynağım olan Rüzgar Hocama çok teşekkür ediyorum. Ve sizler de değerli vaktinizi ayırarak videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.